Futbol sahnesinde birçok yıldız parladı ama sadece biri zirvedeki tahtını yıllarca koruyarak efsaneleşti. Azim, yetenek ve sarsılmaz bir irade, işte Cristiano Ronaldo'nun hikayesi. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, beş Şubat bin dokuz yüz seksen beşte Portekiz'in Madeira adasında doğdu. Küçük yaşlarda futbola olan tutkusuyla dikkat çekti. Ailesinin Made sınırsız çalışma azmiydi. on iki yaşında Sporting Lisbon altyapısına katılmak için ailesinden ayrıldı ve başkente doğru yola çıktı. Hayatı boyunca sürecek mücadele işte tam da burada başladı. Sporting Lisbon'da gösterdiği yetenek, dönemin en büyük teknik adamlarından Sir Alex Ferguson'un dikkatini çekti. iki bin üç yılında Manchester United'ın Sporting'le oynadığı hazırlık maçında sahada fırtına gibi esen Ronaldo, Ferguson'u büyüledi. Henüz on sekiz yaşındaydı ama potansiyeli sınırsızdı. United formasıyla geçirdiği yıllar, onun yıldız bir futbolcudan efsaneye dönüşüm sürecinin ilk adımları. Olağanüstü tekniğiyle kısa sürede Premier Ligi kasıp kavurdu. iki bin dokuz yılında o dönem için dünya rekoru olan doksan dört milyon euroluk transfer bedeliyle Real Madrid'e imza attı. İşte burada futbol tarihine adını altın harflerle yazdıran bir serüven başladı. dört yüz elliden fazla gol, dört Şampiyonlar Ligi zaferi, beş Ballon d'Or ödülü ama onu farklı kılan sadece istatistikleri değil, sahada ortaya koyduğu mentaliteydi. Ronaldo, Real Madrid formasıyla sadece bir oyuncu değil, adeta bir savaşçıydı. Kritik maçlarda sahneye çıktı, imkansız denen goller attı ve kulübün en büyük efsanelerinden biri oldu. iki bin on sekizde Real Madrid'den ayrılarak Juventus'a katıldı. Serie A'ya uyum sağlamakta zorlanmadı ve İtalya'da da şampiyonluklar yaşadı. Onu diğer oyunculardan ayıran şey, gittiği her yerde zirveye oynamasıydı. Yaşı ilerledikçe bile fiziksel gücünü ve golcülüğünü korudu. O sadece bir futbolcu değil, bir spor makinesiydi. iki bin yirmi birde eski yuvası Manchester United'a döndü. İlk sezonunda harika bireysel performanslar sergilese de takım olarak istenilen başarı gelmedi. Daha sonra yeni bir meydan okumaya atılarak Suudi Arabistan'ın Al Nassr takımına transfer oldu. Bu, onun yeni bir pazarı keşfetmesi ve futbolun sınırlarını genişletmesi açısından önemli bir adımdı. Cristiano Ronaldo, Portekiz milli takımı ile de tarih yazdı. iki bin on altı yılında Avrupa Şampiyonası'nı kazanarak ülkesine ilk büyük kupasını getirdi. iki bin on dokuzda ise UEFA Uluslar Ligi şampiyonluğuna ulaştı.
Cristiano Ronaldo sadece futboluyla değil, saha dışındaki karakteriyle de milyonlara ilham verdi. Çalışma disiplini, mental gücü ve kazanma arzusu spor tarihine damga vurdu. Onun hikayesi yetenekten daha fazlasının gerektiğini kanıtladı. Azim, fedakarlık ve bitmek bilmeyen bir açlık. Cristiano Ronaldo sadece bir futbolcu değil, kendi efsanesini kendi yazan bir adamdı. Onun hikayesi imkansız diye bir şeyin olmadığını gösterdi. Futbol sahnesine bıraktığı miras, gelecek nesiller için ilham kaynağı olmaya devam edecek. O her zaman zirveye oynadı ve asla pes etmedi. İşte bu yüzden Cristiano Ronaldo sadece bir isim değil, bir futbol destanı olarak anılacak. Cristiano Ronaldo'nun kazandığı tüm kupalar: Manchester United, üç İngiltere Premier Lig, bir İngiltere Federasyon Kupası, iki İngiltere Lig Kupası, bir UEFA Şampiyonlar Ligi, bir FIFA Kulüpler Dünya Kupası Real Madrid, iki İspanya La Liga, iki İspanya Kral Kupası, iki İspanya Süper Kupası, dört UEFA Şampiyonlar Ligi, üç UEFA Süper Kupa, üç FIFA Kulüpler Dünya Kupası. Juventus, iki İtalya Serie A, bir İtalya Kupası, iki İtalya Süper Kupası Portekiz Milli Takımı, bir UEFA Avrupa Şampiyonası, bir UEFA Uluslar Ligi bireysel başarılar. beş Ballon d'Or, dört Altın Ayakkabı, UEFA Şampiyonlar Ligi tarihinin en golcü oyuncusu, Portekiz Milli Takımı tarihinin en çok gol atan oyuncusu, tüm zamanların en çok resmi gol atan futbolcusu, Cristiano Ronaldo'nun zirveye çıkışı ve kazandığı tüm kupalar, onun ne kadar büyük bir futbolcu olduğunu gösteriyor.